Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. <clears throat> Birazdan Taha oğlum da gelecek. Şöyle Trabzonspor'umuzu konuşacağız sevgili dostlar. Evet, <clears throat> Trabzonspor kongreye gidiyor bir Aralık'ta. Ama tek aday olarak gidiyor. Tabii ki bu tek aday hiç de hoşumuza gitmedi benim, yani benim hoşuma gitmedi. Çünkü e, ben yarışmayı severim. Yarışmayı severim. Bunun için e, Trabzonspor gibi bir kulübün en az üç adayla e, katılması lazımdı. Maalesef bu tek aday niye bilmiyorum yani, diğer bir tane aday vardı, çekildi. Ahmet Ağaoğlu, eski Trabzonspor Kulüp Başkanımız Sayın Ahmet Ağaoğlu'nu e, Trabzonspor taraftarları daha çok istiyor. Tabii ki e, ben de onlardan biriyim arkadaşlar.
Ya,
Taha oğlum geldi. Merhaba de oğlum.
Selamünaleyküm.
Evet. E, şu anda henüz transfer dönemi açılmadı ama e, şimdi bizim Trabzonspor basın organları e, şu anda Trabzonspor'a oyuncu almaya çalışıyorlar.
Vay be.
İşte o geliyor, bu geliyor, başladılar dedikoduya.
Baba, değil mi? Buraya da çubuklu dizseler olurdu değil mi? Buraya hani seksenli yıllardaki gibi.
Yani aslında komple burada, komple çubuklu.
Çubuklu olsa ya bunlar saç
Ya Trabzonspor forması çubuklu olması lazım ama bilmiyorum yani.
komple hiç sadece yarım yapıp duruyorlar. İşleri hep yarım.
Hmm. Sen şimdi bu Trézéguet işini nereden duydun, onu anlat bakayım.
Kay güvenilir kaynak mı desem? Ya baba işte bir kaynaktan hap duydum.
Biraz sesli konuş.
Abdullah Avcı'dan işte sıkılıyordu Trézéguet.
Nasıl Abdullah Avcı'yı sevmiyor muydu, istemiyor muydu yani?
Yo git. Şenol Hoca hani Trabzon'a gelmek için gün sayıyor diyor okulun.
Tamam da ama bu yarıda mı gelecek? Bu ikinci yarıda mı? Yani devre arası mı?
Baba
Sene sonu mu? Ne bileyim.
kulübü bırakmak istemiyor yarım devre arasında. Bakalım.
Ee, ama Trézéguet kabul etmese kulübünün hiçbir önemi yok.
Ya Ertuğrul Doğan gitsin. Bu ne ya?
Çünkü çünkü biz biz bu şeyde e, Muhammed Çam'da çok uğraştık değil mi?
Ee, zor çıktı.
dört beş ay e, uğraştık. Yok Lyon alacak. Lyon mu tarif ediyor?
Yok baba. Ne bileyim bilmiyorum.
Lyon mu şey mi? Kelementin mi? Kelementin, Kelementin.
Clementon'da oynadıydı o.
Ee, yok onu alacak, o buraya gidecek.
Ya ne kadar kötü bir yönetim ya.
Yok ya Saideten ne ya? Saideten ne? Ee, Muhammed Çam da onları kabul etmedi. Ee, Trabzonspor'da bu olayı FIFA'ya taşırım dedi. Onlar orada otomatikmen şey yaptılar yani.
Ya bu Ertuğrul'dan hiç başkan bile olmasın.
Ve
Zaten olursa zaten koltuktan indirirler adamı. Hiç sıkıntı etmez. Bu ne baba ya?
vallahi bilmiyorum Tacım.
Orsic o kadar uzun. Biz niye bu kadar beceriksiz? Sen
Aslında Orsic iyi bir transferdi ama Orsic'e o çocuk amatörce sakatlandı.
Tamam baba.
Ee, sakatlanınca adam sezonu kapattı. Yani bir sezon boyu top oynamadı. E, bu seneye gelince de Abdullah Avcı da ona pek şans vermedi. E, ben almadım diye oyuncuları. Yani Trabzonspor tabii yani Trabzonspor'da da böyle bir durumlar var yani. Aslında bunlar yanlış. Yok ben almadım bu oyuncuyu. E almadım da arkadaşlar yani kulüp zarar mı etsin? Kulüp batsın mı? Borç batağına mı geçsin? Yani e, Türkiye'de öyle kulüpler battı ki Gaziantepspor bile battal oldu ya. Eskişehirspor amatöre düştü. Koskoca S S'ler. Tabii onlar ah aldı. Onun yüzden e, oraya kadar indiler yani. Bak Bursaspor, koskoca Bursaspor. Yani sevdiğimiz bir kulüp. Yani bizim gerçekten kardeş kulübümüz Bursaspor var. Orada üçüncü ligde. Şimdi Bursaspor seyircileri her maçında yani ev, ev sahibi oldukları zaman da kırk binin üzerinde seyirci geliyor.
Bu, bu inşallah borcu kapanır ya.
Öyle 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 hem borçlarını kapatacaklar hem de ikinci yarı bir iki transfer daha yaptığımı Bursaspor ikinci lige çıkacak.
Bir Bursa Spor, bir Bursaspor forması isterim.
Ee, Arkadaşlar e, ben mesela e, Trezeguet'nin Trabzonspor'dan ayrılmasına üzüldüm yani. Ayrılacak oyuncular vardı. Onlar ayrılmadı. Trézéguet gitti. Mesela Enis Bardi ayrılabilirdi. E, Lundstram ayrılabilirdi.
Baba.
E, Barasic, Barasic'i biz doğru düzgün görmedik arkadaşlar. Barasic'in ne şekil oynadığını bilmiyorum. Ama şu Lundstram e, şeyde güzel oyun oynuyordu.
Burada elimde kalsın. Devam.
Evet.
Kumandası onun.
E, <clears throat>
Fotoğraf çekiyor.
işte Trézéguet gitti. Yani en koşan oyuncumuz vardı, o gitti. Niye gitti bilmiyorum yani. Abdullah Avcı da oğlanı ya Trézéguet ne zaman Mısır milli takımına geçse adam gol atmadan geri dönmüyor yani. Bu gerçekten Abdullah Hoca Yusuf Sarı'yı harcadı. Abdülkadir Ömür onun sebebine gitti.
Bakın size onun yüzünden gitti.
Baka, e, Bakasetas o da gitti, ayrıldı. İzin izin, e, izin verdiler yani.
Sanki çok hevesliydi Yunanistan'a gitmeye. Ya kim niye gene Yunanistan'a geri gitsin ya? Ne kadar saçmalık.
İşte o çocuklar e, ayrıldı onlardan yani.
Cornelius ne altıma gitti ya.
<clears throat>
Sanki gel gel diye ya şey diyorlar yani.
Şimdi e, şimdi şöyle bir durum var. E, ya Cornelius'tan Cornelius'tan Trabzonspor şey yaptı. Ya ondan para kaldığından bir zarar olmadı Trabzonspor'a ama bu sene takıma doldurmuş oldukları bayağı bir çöp var yani. Daha Botakov'u görmedik. Botakov ne biçim oynuyor, nasıl oynuyor görmedik. E Şenol Hoca da Muhammed Çam'ı oynatmıyor şimdi.
Bu Trabzon'un çubuklu forması neymiş?
Şenol Hoca da ona takmış kafayı. Mesela Poyraz Efe. Poyraz Efe'yi kazanabilir. Mesela Adana Demirspor maçında e, madem e, o kadar dört kişiyi kadro dışı bıraktın, o zaman demek ki Poyraz Efe'ye sen yer açacaksın arkadaş. Poyraz Efe'yi ben takımda görmek için Poyraz Efe'de bir Burak Yılmaz görüyorum yani. Ben kendi gözlerimle yani. Bunu acaba bizim Trabzonspor taraftarları nasıl görür onu bilemem yani. Sen de ta durdun ta o çizginin orada. Yanaşsana be.
Duruyorum bu.
Ha. Seni de iyi aldın. Ya bile geniş çekmiş de daha yeni yeni kavradık daha.
Bakar mısın baba? Yeşil burada bir şey vardı, onu bile aldı, sikti, söktü.
Ya bizim e, bu sene şampiyonlukla derdimiz yok. Öyle de bir sıkıntımız yok.
E, e, Trabzonspor altyapıdan takımın içine genç kazandırması lazım.
Baba, baba arkamda bir şey yazı vardı değil mi burada?
Var var ha. Var duruyor.
Trabzon yazısı değil. Yani şurada reklam yazısı vardı üniversite.
Var var. O yok.
O vardı ama değil mi?
Bilmiyorum ki var mı yok mu?
Ya niye eski Trabzonspor'da niye reklamlar verilmiyor?
Haberim yok.
Yani formada burada şeyler olur.
Niye?
Ha burada finansman vardı, yazılıyordu. Ben adamı hiç hiç yapmıyor. Topçulara özel yapıyorlar.
E sen niye Trabzon'da e, paranı öyle ucuz ucuz formalara verdin de şöyle bir papara almadın?
Baba etme gitme eyleme.
Ha? Papara. Papara alacaksın, papara.
Etme gitme.
bin dokuz yüz altmış yedi T L'yi sayacaksın, paparayı alacaksın. Bitti.
Ne kadar pahalı, ne gereği var ya.
Yok, pahalı değil. Pahalı değil.
<laughs>
Papara pahalı değil. Evet sevgili dostlar, e, sizden bu videoda sizlerden bol izlemenizi istiyoruz. E, abonelik istiyoruz sizden, videolarımıza abone olmayı. E, yorum yapın. Bu videoya yorum yapın. Bu Trabzonspor, e, bu Trabzonspor nasıl düzelir? Yani benim görüşüm iki üç tane altyapıdan oyuncu her maça son yetmişinci dakikadan sonra oyun almanız lazım arkadaş. Şenol Hoca da bunu yapması lazım.
Ayın yirmi altısında mı yirmi beşinde mi ne maç var herhalde.
Vesselam.
Adana Demir. Of.
Vallahi ben e, bu gidişte Adana Demirspor maçından da biraz çekiniyorum yani.
Adana bize be.
Çünkü Şenol Güneş'i tanıyoruz. Tanıdığımız için Şenol'un da bir gurur inadı var.
Baba Adana atarsa üç tane yeter. Şeyde sıkıntı değil.
Ama Adana'yı Adana'yı yenerler. Çünkü o kadro dışı bıraktığı oyuncular, o oynayacak olan oyunculara bir nevi gözdağı. Bunu kulüp bir ay önceden yapması lazımdı. En az, en az abi üst üste üç maçı kaybetmezdik yani.
Baba Draguş Draguş aileli problemi çözüldü biliyor musun? beş sene ailesiyle konuşmamış. beş sene.
Öyle mi?
Ya barışmışlar. Şu an adam prof, şu an mut, biraz yani performansı artar.
Ee, ne, nereden okudun sen bunu?
Bunu nereden okudum? Bir yerden okudum işte. Reklam olmasın.
Aa, anladım. Oy, oy, reklamdan da böyle var ya. Canım oğlum benim, canım oğlum. Şöyle söyle bakalım. Şu videoyu izlesinler. Ağzından söyle.
Like atın, abone olun.
Evet.
Yorum da yapın.
De babamın videosuna destek olun de.
Yorum ve like atın, destek olalım.
Ee, e, haft, e, şimdi hafta sonu Allah izin verirse bir Trabzonspor videosu daha çekeceğiz arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun.